Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayımlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizi setinden, dizi oyuncularından birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntüleri paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de diziyle ilgili en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.